Esselamu Aleyküm.
Esselamu Aleyküm. Ich bin Ernas Pašalić, ich bin Imam in die bosniakische deutsche Gemeinde hier in Karlsruhe, in Bosnische Moschee. Heute wir kommt zu unserem Bruder von DİTİB Türkische Jamaat zu helfen. Heute ich komme mit die 30 Männer von unserer Gemeinde, unserer Mitglieder, aller Fachmann bei dieser Bauarbeit und diesen Tag wir möchten helfen, Bau diese neue Moschee in Karlsruhe. Die Moschee als unsere repräsentativ Objekt für alle Muslime in Karlsruhe und in diesem Teil of Deutschland. Diese Aktion ist, wir sind erste Mal in dieser Aktion heute hier und wir planen noch einmal kommt hier mit unserer Mitglieder zu helfen, andere Arbeiten bei dieser Moschee und inshallah wir planen, kommt hier und bei der Öffnung für diese neue Moschee und diese multifunktional Moschee und ein sehr, sehr schönes Objekt für diese Stadt. Danke.
Burada yaklaşık 30 kişilik bir ekiple Bosna Camisi'nin imamının organizesiyle kendi cemaatine seslenerek merkez camimize biz yardım etmek istiyoruz. Bu yardım el emeği olsun istedi. Ve içeride birazdan görüntülerini alacağınız hepsinin yüksek derecede esnaf, yüksek derecede usta olan, eli iyi yakın olan kardeşlerimiz, gençlerinden tut orta yaşlarına kadar örnek bir davranış sergilediler. Bu davranışlarından dolayı öncelikle Bosna Cemiyeti'ne ve hocasına biz yönetim kurulu olarak ve buradaki bizim kendi üyelerimiz adına sonsuz teşekkürlerimi buradan bildirmek istiyorum. Duygularım şöyle, ben şunu şöyle görüyorum, tarihimizin tekerrürüdür diye düşünüyorum. Tarihte biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nun iyilikler dağıtarak Bosna'ya, Makedonya'ya tarihte bıraktıkları izlerin karşılığını alıyoruz diye düşünüyorum. Ben onların ifadelerini oradan görüyorum. Gerçekten birlik ve beraberlik adına yapılan güzel bir çalışma. Bizler burada bunu gördük. Bu merkez caminin ne kadar önemli olduğunu bir daha burada gördük, yaşıyoruz. Onlar da bunu önemsiyorlar. Bu projenin bir an evvel bitmesini istiyorlar ve altında birlikte beraber namaz kılmayı Allah'ın izniyle dualarda bulundular. Gerçekten güzel bir gün. Dediğim gibi Allah hayırlara vesile olsun ve bunun bir daha devamını yapacaklar inşallah. Bosna hocamızın beraber organize ettikleri Nihat Bey ile birlikte bugün burada koordinesini sağladıkları, işçilerimizin dağılımını bir şekilde sağladıklarını görüyorum. Bugün ayrıyeten yine Serpa Marketler Zinciri'nin Ali Çiftçi Beyefendi'nin organize ettiği esnaf kardeşlerimiz camimizi ziyaret edecekler. Buradan da ayrıyeten memnuniyetlerimi ifade ediyorum. Birazdan tabii siz görüntülerini de alacaksınız. İnşallah güzel bir gün, hayırlı bir gün bizim için olur. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. İnşaatımız yükseliyor. Sizlerin sayesinde Yaşar Bey, yapmış olduğunuz çalışmalar sayesinde bunu aktarma noktasında, tanıtma noktasında önemli bir rol aldığınızı buradan da ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Wir bedanken uns.
Allah zusammen.
Değerli kardeşlerim, malum Karlsruhe DİTİB Merkez Camisi olarak inşaatımız devam ediyor. Bugün çok değişik bir manalı bir gün yaşıyoruz, tarihi bir gün yaşıyoruz. Komşu din cemiyetlerinden Bosnalı kardeşlerimiz imamlarıyla birlikte bugün camimize planlı bir şekilde önceden ayarlanmış. Hocamızın demin ifade ettiği gibi Bosnalı hocamızın 30 tane arkadaşıyla birlikte gerçekten örnek bir çalışma gösteriyorlar. Dayanışma, birlik, beraberlik ve Allah'ın evini inşa etme konusunda gerçekten çok duyarlılar. Biz onlara çok teşekkür ediyoruz. Ve inşallah bizi dinleyen, izleyen kardeşlerimin de sadece dualarıyla değil, bu mabete maddi kaynaklarıyla da cemiyetimizin yanında olduğunu göstermek, buradan pay almak, dileğimiz, umudumuz odur. Sizin aracılığıyla bu Karlsruhe civarında kardeşlerimize, bize ulaşanlara şimdiden teşekkür ediyoruz. Hem dualarını hem maddi desteklerini bekliyoruz. İnşallah bu külliye bitecek. Belki birkaç ay sonra, belki bir sene sonra biter. Ama buradan faydalanan istiyoruz ki bütün din kardeşlerimiz olsun. Bunun faydasını hem dünyada hem de ahirette görsünler. Bu dileklerimle hem bu kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hem bizim sesimizi size duyuran bu kardeşim de aracılığıyla teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Evet, bu kadar söyleyeceklerim.